Şimdi şöyle,
Yani pürüz, pürüz olayına gireyim. Pürüz yok ortada aslında. Geciken bir şey var. Yoksa pürüz daha Sergen Hoca'dan ekstra bir şey çıkmadı ki pürüz olsun yani.
evet gecikme var.
Siz bir gelin, adam istediği şey belli.
Tabii.
Adam söylemiş. Bunu söylemek kadar da hakkı bir şey olmaz. Çünkü kırk milyon euro kazandıran bir Beşiktaş teknik direktörü var. Beşiktaş'ta şampiyonluk tabii ki yönetimin, Ahmet Nur Çebi'nin çok büyük payı var. Yönet, başarı çünkü tek başına olmaz.
Evet.
Yönetimin de başarısı vardır bu takımın şampiyonluğunda. Hoca yapar ama e, birliktelikle olur bu. Şimdi kırk milyon euro gelir olan bir takımın hocasının da isteyip alamadığı bir şey olmamalı.
Evet.
Tabii ki olacak pazar.
Ya bir kere bir hocaya, oyuncuya veriyorsan üç buçuk dört milyon dolarlar, eurolar, e hocaya da vermen lazım. Çünkü hoca tek başına değil, ekip de var yani. En az on tane ekip var belki de orada.
Şimdi biraz önce transferler dedin ya.
Yani
Beşiktaş'ta en çok konuşulan oyuncu kim? Ghezzal bir numarada.
Ghezzal.
Ghezzal'ın ne söylediğini biliyor musun? Ben, bak camialar çok önemlidir. Birçok futbolcu vardır ama Fatih Hoca'nın yaptığı transferlerde de.
evet.
Önce Sergen Hoca diyor. Ben diyor çünkü Sergen Hoca ile muhatabım diyor. Bu transferi yaparken çıkışından da ziyade Sergen Hoca ne dedi?
Çıkış yakaladı tabii.
Kasetten izledim. Telefonda izledim. Oyuncuyu alalım dedi. Ghezzal'ın Sergen Hoca'ya karşı müthiş bir saygısı var.
Tabii.
Ve birebir biliyorum şu anda Beşiktaş yönetimi değil Sergen Hoca ne diyecek? Sergen Hoca kalacak mı kalmayacak mı? Ghezzal'ın muhatabı şu anda Sergen Hoca yani. <laughs> Ha bu arada Monaco on milyon euro vermiş. Tamamen elinde değil ama kalmak istiyor. İki futbolcu da kalmak istiyor. Hem Ghezzal hem Rosier Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Biz ha biz kendi adımıza gerekeni yapacağız.
Rakamlar ne?
Ama top tamamen yönetimde yani bonservis konusunda.
Tabii.
Şimdi bize Aspor'a verilen röportajlarda az önce de söylediğim gibi dikkat çeken bir nokta vardı. Hem Sergen Yalçın dedi ki e, sezon devam ederken e, teknik direktör araştırıldığını duydum dedi. Ahmet Nur Çebi de aramızı bozmak isteyen insanlar var dedi. Şimdi Savaş, gülüşünden e, anlaşılıyor ki
Kim daha samimi? Kim daha samimi? Sergen Hoca'nın ifadesi ne?
sezon içerisinde e, başka teknik adamlarla görüşüldüğü bilgisi geldi dedi.
Sezon içinde geçen sezon biter bitmez Beşiktaş eğer Trabzonspor, ben bunu söylemiştim. Kimle görüşüldüğünü de tekrar e, asla te- telaffuz etmem. Sergen Hoca'nın o düğümü geçtiğimiz sezon sonu için doğru.
Doğru mu? Ha doğru. Evet.
Eğer Beşiktaş Şampiyonlar Ligi gitmişse üçüncü değil de orada ligi dördüncü ya da beşinci bitirmiş olsaydı Sergen Hoca bugün bu şampiyonluğu yaşamamış olurdu. Sergen Hoca haklı. Orada Sergen Hoca'nın e, zor bir adam olduğunu teknik yönetim içinde işte otuz bin kişi imzasına geldi vesaire gibi, özellikle transfer komitesinde Ser, Sergen Hoca'nın kendisine gelen isimlerin alıp yırttığını falan da biliyorum yani. Şimdi bu transfer zamanı bir teknik adamla yönetim arasındaki çok zor işlerdir yani. Hocam sen de bilirsin ya, transfer zamanı teknik adamlarla yönetim arasında çok çok çok, dolayısıyla
Çok verilen sözler tutulmadı o konularda. Yani biz seninle çalışacağız hocam deyip de sonradan başka hocalarla ben çok şahit oldum yani.
X bir hoca Levent Hoca, Levent Hoca oyuncudur, Levent'i ister, öbürü de Savaş'ı ister.
Şahit oldum yani. Evet.
Orada oyuncu teknik adamın istediği genelde olur. Yönetimler de yapmak ister. Bu konuda Sergen Hoca'nın e, sistemleri var ama hiçbir zaman ağzını açmadı. Bak şu anda bir doluluğunu ifade etti. O röportajında o kadar güzel satırlar var ki aslında. Bu da sistemlerden bir tanesi. Şu ana kadar sözleşmeye imza atmamasının kırgınlığını yaşıyor hoca ama belli etmiyor.
Tamam, o zaman Ahmet Nur Çebi'nin söylediğini nasıl anlayacağız? Yani kim arayı bozmaya çalışıyor?
Medya.
Medya, <laughs> medya suçlu.
Tabii yani burada siz kalın konuşun, ondan sonra medya.
<laughs>
Hocam bak tekrar söylüyorum Sayın Başkan. Siz geçen seneden bu tarafa Sergen Yalçın'ın sözleşmesini bitirip çekmeceden çıkarmanız lazımdı. Biz bunu yaptık. Çekmecedeydi. Bu sözleşme daha önce yapılmalıydı.
Evet.
Sadece sezon sonu açıklanması kalmalıydı. Çünkü geçen sene yapılsaydı sözleşmesi biten futbolcular da bak hocayla yeniledim, ben de niye yenilemedin? Galatasaray bu sıkıntıyı yaşadı, Muslera yaptı, bazı futbolcular bozuldu. Sergen Hoca'nın sözleşmesi çekmecede duruyor olmalıydı. Siz bu sözleşmeyi çekmeceye koymazsanız, ön protokolü diyeyim ya da, ondan sonra kendi içinizde tartışmalar olur, sonra medya. Ya siz yapıyorsunuz. Biz demiyoruz ki Sergen Hoca'nın niye sözleşmesi uzatmadı, Sergen Hoca sözleşmesi neden uzatılmadı? Hala Sayın Başkan şampiyonluk kutlamaları bitti. Biz Sergen Hoca evladımız hallederiz. Ya evlat muamelesi yapmayın. Yapmayın. Abdullah Avcı örneği veririm. Geçmişte Del Bosque örneği veririm. Birçok örnek veririm. Evlat, evlat muamelesi iyi değil.
Bu
Evlat muamelesi yaparsanız evladınızı kaybedersiniz.
geçen sene geçen sene bende de oldu, evet.
Peki.
Evet.
Evlat muamelesi yapa yapa buralara gelindi.
Denizspor'dayım. E, son dört hafta teknik direktör olmuştum. Dediler ki bu takımı ligde bırak. Hocam sen de <laughs> devam edeceğiz dediler. Devam etmediler. Yani bu evlat muhabbetini ben de çok hoş karşılamıyorum.
Hep böyle olmuştur.
Eğer evladınsa sahip çıkacaksın. Değerini vereceksin. Ona destek olacaksın. Maalesef bunlar e, olmuyor. E, bu şekilde de zarar, bilmiyorum.
Senle devam etmiş olsalardı şu anda belki çok daha farklı olurdu. Bak hocam çünkü takımın, hocam orayı biliyorsun.
Farklı olabilirdi. Belki olmayabilirdi ama ya benim o bir gönül kırıldı.
O havayı solmuşsun. O tesislerde antrenman yapmışsın.
Evet. Evet.
Oradaki başarıları ve başarısızlığı biliyorsun. Futbolcu psikolojisini iyi bilensin. Orada o takımı ligde tutmuşsun. Düşten, düşme kaldırılmasına rağmen büyük bir mücadele verdiniz.
Evet. Evet.
Aldığınız puanları işte Trabzonspor'da çok...
Hakkımızla ligde kalmıştık.
Evet.
Evet. Hakkımızla.
Ya oradan sonra devam etmiş olsaydın belki transfer politikası farklı olacaktı. O dönemde atıyorum yüz milyon T L harcandıysa senin döneminde elli harcanacaktı.
Evet.
Denizlispor'un şu anda durumu olmayacaktı belki de yani.
Yani maalesef.
Peki şimdi hocam hızlıca size şunu da sormak istiyorum. Geleceğe merak edilen oyuncular var dedik. Ghezzal gibi, Rosier gibi, Aboubakar gibi özellikle ve Aboubakar'la henüz bir anlaşma sağlanamadığını biliyoruz. Bir taraftan da gelebilecek teklifler var. Mesela Larin'in gönderilmesi gündeme gelebilir deniyor ve Ersin'e de teklifler geldiği söyleniyor. Sizce kadro yapılanmasını biraz şöyle bir konuşacak olursak neler söylersiniz?
Şimdi e, Cenk Tosun da kiralık.
Neler yapılmalı, yapılmamalı? Evet.
O da geri dönecek. Tekrar geri gelir mi bir şey onu bilmiyorum ama e, ama forvet hattında büyük bir eksiklik olacak mutlaka. Forvet hattında transferler yapılır diye düşünüyorum. E, baktığımızda Atiba'nın yani performansı bu şekilde devam edecek mi seneye? Şampiyonlar Ligi'nde aynı şekilde devam edecek mi? O da soru işaretli. Onun yanına mutlaka iyi oyuncular alınması gerektiğini düşünüyorum. E, baktığınızda e, Aboubakar'ın durumu belirsiz. E, uzatma opsiyonu kullanmadı galiba Beşiktaş. Öyle bir şey olması lazım. Menajeri tarafından kullanılmadı galiba. Hatta sakatım dedi, oynatılmadı bilmem. O orada bir sürü soru işaretleri var. Herkesin de kafası karışık. Eğer yirmi bir dakika daha oynatmış olsa sözleşmesi uzuyordu değil mi?
Yani Aboubakar'ın benim bildiğim, benim duyduğum.
Öyle deniliyor da sakatlık tamamen tesadüf ya. Orada da çok algı yapıldı.
Yani
Çok fazla şey yapıldı. Yani orada bir maç daha oynasa e, o, o Aboubakar ya o kadar var mı?
tabii yirmi bir dakikaymış galiba. Öyle bir şey olması lazım. yirmi yirmi bir dakika hani.
O kadar nasıl bir sözleşmedir?
<laughs> Ya onu da bilmiyorum yani.
yirmi bir dakikasını yani bir maç duyduk, iki maç duyduk ya yirmi bir dakikasına ama bu Aboubakar'ın bu kadar maçlara gelip şampiyonluk kutlamaları, sakat olduğu maçlarda gelip işte idman hazırlısı,
Tabii sözleşmelere yazılıyor. Yani sözleşme yapılırken yazıyor. Ben Türkiye Kupası'nda e, hemen Aboubakar'ın hemen çaprazında izledim. İnanın her atılan golde bir taraftar gibi, Beşiktaş taraftarı gibi inanılmaz seviniyordu.
işte burada bu Aboubakar'ın gelin de böyle bir hainlik olabileceğini, besleyebileceğini düşünüyor yani.
Yani
Ben ihtimal vermiyorum yani.
yok, ben de zannetmiyorum ama işte bu menajerler bazen işi bozuyor.
Ya orada sen o zaman şöyle bir şey. Kim isterdi Beşiktaş şampiyon olamasaydı?
Tabii.
Düşünebiliyor musun şu anda neler olurdu?
Yok, yok asla.
Sergen Hoca, yönetim, Aboubakar'ı niye oynatmadınız? İşte bir milyondan sebep ya da beş yüz bin eurodan sebep sözleşmesindeki maddeden dolayı kim ister kırk milyon euro gelir Şampiyonlar Ligi gelirinden olmak?
Yok asla.
Aboubakar da istemez, yönetim de istemezdi bunu yani.
Tabii tabii istemezler.
Bir özel bir şey yapılırdı orada yani. yirmi bir dakikadan sebep işte sakat değil, oynamak istemedi falan. Kocaman bir senaryo.
Larin'in Larin'in gitmesi yani şu anda takımın en golcü adamı. Yani satılma anlamında mı gitmesi konusunda?
Evet evet.
E tabii.
Yani bir bonservis geliri bekleniyor. Onun da yaklaşık on on beş milyon euro civarında olacağı söyleniyor.
Tabii o paraları bulursa tabii ki satılmasına fayda. Ama oraya alacağın oyuncu da en az dört beş milyon eurodan aşağı oyuncu olmayacak. Şampiyonlar Ligi oynayacaksın. Yani o kadroyu da yapılanmasında da çok fazla oynamamak lazım kadronun içinde. Direkt oynayabilecek adamlar gerekiyor Beşiktaş'a. Bence defans hattında bir tane daha iyi bir stoperin alınması gerektiğini düşünüyorum. Sağ bek çok iyi bir sağ bek zaten. Sol bekte de belki bir oraya daha iyi bir sol bek alınabilir diye düşünüyorum. Ama orta sahaya Atiba'nın yanına mutlaka e, Atiba tarzında oraya koşan, kapatan, iyi mücadele eden ve oyunu iki yönlü oynayabilen altı sekiz pozisyonda oyuncu mutlaka alınması gerekiyor. Dorukhan'da zaten sözleşme imzalanmadı, o da ayrılıyor.
Evet, evet.
E, Şampiyonlar Ligi çok farklı. E, bir tane de kanat alınırsa e, Beşiktaş e, yine Şampiyonlar Ligi'nde iddialı konuma gelebilir diye düşünüyorum.
Bak mesela Dorukhan krizi mesela hiçbir zaman Dorukhan krizi çıkmadı.
E tabii kura da çok önemli.
Bir sezonda sezon sonu sözleşmesi bitecek bir oyuncunun gerektiği anda on dakika, gerektiği zaman doksan dakika, gerektiği zaman işte tek devre.
Evet.
Hoca bu işi çok iyi geçirdi. Yönetim bu işi çok iyi geçirdi. Sözleşme konusu muhabbeti ortaya atılmayarak. Yani bütün içindeki ufak ufak sıkıntılar ama Beşiktaş'ın şampiyonluğu anasından aldığı helal süt. Çok iyi mücadele ettiler.
Tabii canım.
Zaman zaman Rosier'in kartı denildi, o denildi, bu denildi ama ya böyle bir ortamda bu bütçeyle, bu takımla şampiyonluk alkışlanır abi.
Yok.
Başka bir şey söylemem.
Ya bir de Beşiktaş'ın şu şampiyonluğu çok hoşuma gidiyor. Niye? Altyapıdan gelen oyuncularla şampiyonluğu yakalaması mükemmel.
Kim verdi? Sergen Hoca verdi. İşte biraz önce
Sergen Hoca'nın orada altyapıda çalışması, onları bilmesi, geçmişini bilmesi ve onlara güvenmesi ve onlara şans vermesi çok önemli. Yani altyapılara değinmemiz lazım artık yani.
ya iki kaleci
Bakın ben şimdi Konya, Konyaspor'dayım. E, vaktimiz var değil mi bu arada?
Tabii ki buyurun.
Yani Konyaspor'da güzel bir yapılanma var. Gerçekten de e, hem spor okulu açma yönünde, ilköğretimden e, Üniversiteye kadar güzel bir okul açma planları var, projeleri var.
Hı hı.
Her branşta, sadece futbolcu değil. E, bunlar olması lazım. Her şehirde bir tane böyle spor okullarının olması gerekiyor. Yani tesisleşme anlamında önemli katkılar sağlıyorlar. Belediyenin çok büyük destekleri var Konya'da. E, zaten bin dokuz yüz yirmi iki ben pilot takımın hocasıydım biliyorsunuz ikincilikte.
Evet, evet. Siz de hocam sezonu geride bıraktınız.
E, orada oynamayan oyuncuları oynatıyoruz. on sekiz on dokuz yaşındaki çocuklarla mücadele ediyoruz. E, Konyaspor'a oyuncu kazandırma anlamında. Bu sene de üç dört tane oyuncu göndereceğiz inşallah oraya. E, bunlar olması lazım. Hep böyle dışarıdan dört beş milyon euro oyuncu almakla ya bu iş çark dönmez. E, güzel yapılanma olması lazım. Projelerin üretilmesi lazım. E, çünkü gerçekten de önümüzde sıkıntı dönemler. Euro olmuş on lira. Ve konuştuğumuz rakamlar eurolar, dolarlar, dolarlar düşünün yani yabancı futbolcular. E, yabancının serbest olduğu bir ülkede e, milli takıma ne kadar katkı sağlayacak bunlar? E, bu da çok önemli. Bir takım sahaya çıkıyor, İstiklal Marşı'nı okumayan bir dünya oyuncu var. Yani bunlar çok önemli. Artık biraz da ülke futboluna kendi öz evlatlarımıza dönmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Geliyor hocam, geliyor artık.
Çünkü inanın çok borç batağında kulüplerimiz. Ee, ben e, Konyaspor'dan biraz değindim. Bunun örnekleri Altınordu zaten yıllarca yapıyor.